Tekir Kapı'dan başladık yürüyüşe. Şimdi Çobanine çadır kuracağız. Oraya doğru yola çıktık. Toplam 4 kişiyiz. Çantam çok ağır ya. Cidden zor yürütüyor beni şu an. Önde Veli abiyle Recep abi var. Mahmut abi yine aldı başını gitti. Bayağı bir uzak. Bir üst istasyondayız. 40 dakika sürdü gelmemiz. Birazdan Çobanine geçeceğiz. Şu an dinleniyoruz. Mahmut abi nasılsın ya? Yorulmuş gibi bir halim var.
Evet, yoruldum.
Yoruldun. Veli abi çok yorulmamış gibi. <laughs> Evet, Recep abi Decathlon'dan aldığı ayakkabıları gösteriyor.
Nevzat merhaba.
Memnun musun? Ayağını vuracak ama. Ama çok güzel ayakkabı. Güle güle kullan.
Keşke burada giymeseydim.
Bayrağımız. Ve Erciyes. Ucu gözüküyor zirve. Çobanlı'ya gitmekten vazgeçtik. Dağ evinde kalacağız. 3 numaralı odada. Ya çadır toplayıp böyle kurmak falan uzun sürüyor. Erindik açıkçası. Dağ evinde göstereyim böyle. Evet, el sallayın. <laughs> Doldurmaya gidiyoruz. Güzel bir kar kütlesi bulacağız. Eriyen karlardan suyumuzu dolduracağız. Onu da yemeğe kullanacağız. Ama bulamadık daha. <laughs> Kamp alanına doğru gidiyoruz. Suyu bulduk. Şimdi doldurmaya geçtik. Su yukarıdan geliyor. Çobanındaki kanaldan geliyor işte. Yemeğe geçtik. Recep abi ve Veli abi bize güzelce yemek yaptı. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Saat 3:20, zirveye doğru yola koyuluyoruz. Çobanliğinden kahvaltı kayalıklarına doğru yol alıyoruz. Yolun yarısındayız. Kar çok sert, çok hızlı ilerledik. Gün doğumu muhteşem. Devam ediyoruz. Kramponlarımızı taktık. Şeytana doğru giriyoruz. Veli abi merhaba.
Merhaba.
Saat kaç?
Saati bilmiyorum ki.
<laughs> Neyse.
Şuna bak. Göremiyorum.
Teşekkür ederim fotoğraf için. Hadi gidelim. Şeytan Deresi'nin girişindeyiz. Kar sert. Hava güzel. Yalnız biraz taş geliyor yukarıda. Ona da dikkat ediyoruz. Ekibin bir kısmı tırmanırken bir kısmı arkada kalıp taş gelip gelmediğine bakıyor. Ayakkabı vurdu biraz. İlk defa giyiyorum çünkü. Ama her şey güzel gidiyor maşallah.
I'm lost in a city, still so far from home.
Ne yapıyorsun sen deli oğlan ya?
I've searched for you all my life. Cast out like a shadow, racing towards the light.
Üzerimize yağmur gibi taş yağıyor. Recep abi vallahi kıl payı kurtardı biraz. Cidden çok kötü taş geldi de. Allah'tan kimseye bir şey olmadı. Dikkat ediyoruz bayağı. Zirve sırtındayım. Terlemiştim, üstümü değiştirdim. Ekibin kalan kısmını bekliyorum. Birazdan zirveye geçeriz. Zirve zaten geldik sayılır. Burası da büyük zirve. Vay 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 vay. Hoş geldiniz. Uf, zirve vallahi yoruldum ya. Şu an inişe geçtik. Zirve çok rüzgarlıydı. Kalmadık ondan dolayı. Çekiyorum. Evet. Evet, yine bir Mahmut Şahin klasiği. Bastırma. <laughs> Ve Mahmut abi ne yapıyorsun sen ya yine? Uçurdun bizi ha. Kesene bereket abi, çok teşekkür ederiz vallahi ya.
Kesene bereket abi, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ama Mahmut abi demişim birazdan takılacağım Mahmut abi.
Muhteşem ya. Şu yani dağda var ya, muhteşem oluyor. Şu an kahvaltı kayalıklarındayız. Zirvede yiyecektik aslında pastırmayı da. Zirve çok rüzgarlıydı, ondan dolayı yiyemedik. Birazdan kahvaltımızı yapıp aşağı ineceğiz dağ evine. Oradan toplanıp pılımızı pırtımızı doğru eve. Saat 12. Faaliyet bitti dağ evinde. Şimdi çantamızı falan toplayacağız. Ondan sonra da aşağı ineceğiz.